Merhaba arkadaşlar. Bekle iki dakika şunun sesini kısayım. Şimdi en son bugün başlıktan da görmüş olduğunuz gibi ve tipinden de görmüş olduğunuz gibi şu saçma şeyi yapacağım. Tipini görüyor musun arkadaş böyle? İşte bunu yapacağım. Bakalım videoda nasıl gözükecek. Çok bilmiyorum. Hemen bitti. Ee, evet girdik. Reis var burada. Lan. Şşt. Boncuk otur lan yerine. E ben Survival'da kalmışım lan.
Siz bana geyik çıkartana kadar
Aha. Aha. Tam Lordoş Mordoş izliyorsunuz lan. Lordoş Moldo. No, Lordoş.
Lordoş abi.
Lordoş abi.
En son ne zaman video atmış?
Lordoş abi. Hepsi bozdu artık ama.
Lordoş abi.
Hepsi bozdu. Ha, bu niye olmuyor be?
üç ay önce abi, bir de hepsi Minecraftçı oldu ya bak. Lordoş abi en son Buyoyos videosu iki ay önce video atmış.
Aynen. Evet.
Son Buyoyos'u da üç ay önce. O da üç ay önce.
Şey peki.
Lan abi Y B C hapse girmiş ya.
Barn. Laz.
Ya hapisten çıktım. Uf, hala iki milyon abone.
Arkadaşlar işte.
Las Lazarama üç milyon olmuş.
Ev burada. Pardon market.
O da artık Minecraftçı. En son e, en son Manager, en, en son Minecraft videosu.
Evet. Ee, ne zaman atmış? Söylesen kanki. Çok garip bir giriş oldu. Şimdi ilk önce ben size depodan göstereyim. İçinde böyle içecekler var. Hepsi doludur yani. Malzemeler var. İlk önce şöyle. Burası böyle bir depo bizim marketin. Şurada ekmek. Ekmek satılıyor. Göstereyim. Koydum ben de bunları. Altında da aynısı. Burada şeyler satılıyor. Simit, poğaça falan ama yani Minecraft onlardan olmadığından bunlardan koydum. Burada böyle yerde eşyalar var. Yeni mallar gelmiş toptancıdan. Burada e, içecekler satılıyor. Bunların hepsi Pepsi grubu. Bizim markette yani. Şu ikili dolap. Bak.
Aa abi Laz'ın en son
Heh. beş ay önce. Tamam. Burada hel içecekleri var. Yani hepsi enerji hel demek.
uğraştılar.
Sonra burada ise kola var. Kola grubu mesela. On bilmem ne var. Burada Cengiz var. Çekiz yani. İçeriye girdiğimizde burada bizim baba var. Şöyle kasiyer. Burada biriyle siyaset konuşuyor. Arkadakiler sigara. Burada çakmak var. Şurada kasa var. Sonrasında buralar böyle bunlar satılıyor. Burada böyle yiyecekler satılıyor. Burada da böyle kılıç mılıç satılıyor. Yani kısaca böyle bir küçük bizim dükkandan yaptım işte.
Merhaba, ben Sinan Oğan. Vay be, çok merak
Neyse Cengiz hadi bay bay, ben gidiyorum.
Ha abi.
Hı.
C H P kazanırsa net.
Aha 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 aha.
Ümit miydi?
Kapıcılar.
Pardon.
Aha aha pardon arkadaş. Şimdi yapacağımız evi nereye yapsak diye düşünüyorum.
Kimlerse kimseye güvenemezsiniz.
Hmm.
Yo yo, bir beyanatta bulunmuyorum veya bu şahsi
Yapmaz. Şimdi nasıl yapacağız biliyor musunuz? Ben bu evi yanıma yapmak istiyorum. Yani benim evim yanında. Benim ev. Mesela bir bahçe var ya, şu ağacın yanında dursun. Ama ondan önce
Sevgili dostlar, Mars K dokuz köpek eğitimi komut vererek
gerçi bunlardan gerek yok. Şimdi bana ilk önce bundan bundan aynı şekilde şu çitten lazım. Tamam mı? Bunlardan lazım. Şimdi ben gördüğümde şundan mı vardı bundan mı vardı bilmiyorum. Bir buraya koyalım. Kafama göre koyabilirim. iki üç. Ama ondan önce dur.
Yeni yeni oyunlar gördük.
En önemli şey şöyle.
Ne gördük abi? Spider-Man ikiyi gördük, Assassin's Creed Mirage'ı gördük.
Bundan almalıyım.
Ve söylentisine ulaşan
Bir de bundan. Tamam. Vallahi bu video sığdırır mıyım bilmiyorum ama. Üçlü bir merdiven yapacağım. Onu yanlış koyduk. Şu an ne kadar... Dur ben şunları yapıp geleceğim arkadaş. Ay, evet arkadaşlar şöyle yaptım. Burası böyle. Şurası şöyle, şöyle gördüğünüz gibi. Şurayı hemen çitlerle kapatalım. Yani size ona kalma bir şeyler yaparsanız çok mutlu olurum. Beklek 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 Allah belanı. Eklek şeklek şeklek beklek eklek şeklek beklek şeklek şeklek eklek eklek beklek şeklek eklek. One two three four. Burası çıktı. Hast. Neyse. Ee, burayı yanlış yapmışız. Böyle değilmiş, böyle değilmiş. Böyleymiş. Burası da şöyleymiş. Burası da öyleyim. Böyleymiş. Burası da beklekmiş. Hayır. Burası da şöyleymiş. Şimdi nasıl? Mik. Mük. Şimdi hemen bir k k k kapı ne lan? Kapıyı boş ver. Ee, böyle yaptım arkadaşlar. Arkadaş bizi. Arkadaş güzel olmamış ama he güzel. Sonra hmm, şurayı kapatalım. Tam burası böyle dursun. Bir kapı alalım.
Evet gençler, böyle yaptık arkadaş. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası şeklik, burası beklik, burası şeklik. Şuraya bir kat daha çeksek ne olur? Çok güzel olur. Tamam. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Tam bir oldu. iki oldu. üç oldu. dört oldu. beş oldu. Bir beş daha çektim. Çünkü yani çatı katı da, da var ya, o yüzden yani. Allah, bu videoyu sığdıracağız mı bilmiyorum. Oğlum bir saat geçti lan. Niye bu kadar uzun yaptıysam? Ha, e, videoda mıydık lan biz? Şimdi buralar öyle değil de ben bunları kendim yapacağım. Böyle böyle. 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 Beklik. Şeklik. Beklik. Beklik. Darkiş. Beklik. Şeklik. Kişi bakacağım onu korumaya. Hemen evin karşısında market var. Ne güzel. Buraya da BİM A yüz bir yapacağım. Ah mis. Bu evde oturan var. Erkek server'a gelirse pislik yap seni çıkayım. Aha aha market. İki dakikaya geleyim. İki dakika sonra.
Video mu?
Evet arkadaşlar, benim şarjım biraz azaldı. Niye bilmiyorum. Yanımda bir mal vardı o yüzden. <laughs> Arkadaş. Ya arkadaşlar ya. <laughs> Benim var ya. Aha aha markiş. Şimdi oğlum ben videoda mıydım lan? Şimdi şöyle iki bin on beş iki bin on altı oldu yıl. Bir yıl geçti be. Yıl iki bin on sekiz oldu. İki yıl daha geçti. iki bin yirmi üçe gidelim. Evet. Neyse boşver, gelecek iki bin yirmi dokuz oldu. Ben niye iki binlerdeyim?
Konum. Şimdi arkadaşlar şimdi şu şarkı şimdi beş yıl önce veya altı yıl önce ben hatırlamıyorum. iki bin on altı ne zamandı işte, dört yıl önce miydi neydi, altı yıl önce miydi neydi işte anlatıyorum. Sen var ya, yok ben var ya, ben ne yapmıştım biliyor musun? Yolda yürüyordum. Vallahi nereye gittiğimi hatırlamıyorum. Markete gidiyordum herhalde, bilmiyorum işte. Sonra sen geldin bana dedin ki benim adım Arkiş. Allah Allah, Arkiş de kim dedim. Arkiş diye isim mi var diye sorurken sen bana dedin git. O anı hiç hatırlıyorum. Her gün aklımda. Şimdi gideceğim seni döveceğim Arkiş. Evin nerede Arkiş? Söylesene Arkiş. Pis döverim. Sonra ağlama, sonra da bu beni dövdü falan filan. Arkiş tamam mı Arkiş? Hadi. Hadi gel. Evini söyle. Ne? Konuş lan Arkiş. Bak korktu ya. Tamam tamam. Az döveceğim az. Bir yumruk atacağım hadi hadi. Sen sadece söyle, bir evine de bakmış olurum. Hadi Arkiş hadi. Arkiş. Bak böyle yaparsan daha çok döverim. Dotunu kodumun. Dotunu korun bak Arkiş. Hadi hadi uzatma bak. İşim gücüm var benim de. Ya. Ezan okunacak, bay bay. Allah arkadaşlar şöyle çatı katını <clears throat> çatı katını yapıyorum. Yılda iki bin yirmi bir. Yıl iki bin yirmi oldu. Bak arkadaş. Ee, bir şey söyleyeceğim. Dur. Burayı kırsak ne olur? Bir şey olmaz. Kıralım. Yani kötü durur mu onu düşünüyorum. Burayı da ben niye böyle yapmadıysam neyse. Ve bununla kapatalım. Yanlış koyduk.
Tamam.
Abla çok üzücü bir haber söyleyeceğim.
Söyle.
Salonda bir tane arı cesedi var. Arı cesedinin yanında da bir tane canlı arı var. O canlı arı da arı cesedine sarılıyor. Öpüşüyorlar. Ama biri ölmüş.
Agus Arkiş gördün mü Arkiş? Sen bile böyle pislikleri. Arkiş saçımı kaşıyorum, izin var mı? <clears throat> Sen yarın ne yapacaksın Arkişler? Arkiş yarın ne yapacaksın söyleyeyim mi sen? Sen bence ne yap şimdi? Hani Konik diye biri vardı, hatırladın mı? Onu sen bir temiz döv bana getir. Sonra ben ona mayıcılık yapacağım. Okey. Oradan sonra ne gelir? Hmm, hmm. Yıl olmuş iki bin on bir. Siz hala ne yaparsınız? Yıl olmuş iki bin on iki. Siz hala ne yaparsınız? Yıl olmuş iki bin on bir. Siz ne yaparsınız? Allah Allah.
Aynen.
Tamam.
Abi.
Sabahın köründe alışverişe gittim.
Abi.
Ha.
beş euroların bir tanesini annemize verelim.
Valla ben uykudayken ben de
Niye?
Sen sor diye.
alışverişe gidiyorum.
Ne ya? Ah, Arkiş.
Aa,
Aha, Arkiş. Aa.
Valla sanki var.
Aa, aa, Arkiş, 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 Arkiş.
Mesta o.
Oğlum evin arkası niye bu kadar kötü göründü lan?
Hiç halim yoktur hayata yürüyeyim.
Ha, çünkü cam yok.
Valla.
Birazcık cam zamanı Arkiş.
Haberim var. İyidir.
Hmm, başla.
Ya oldular.
Evet Arkiş, gördüğünüz üzere beklek. Şimdi geri kalanlar.
Kendine vurdu.
Ha. Vallahi Arkiş. Şimdi içeriye geçtim böklek. Çatı katını yaptım. Şimdi burası da daha yeni bitti. İnelim bakalım aşağıya. Girişte hemen bir. Ayaklarımız belki yağmıştır. Ayağımız da toprağa falan değmişti. Çoraplarımızın ısınması için öyle alttan ısıtmalı bir halı yapıyoruz buraya. Videoyu da <clears throat> videoyu da bayağı durdurdum. Valla bu videoyu akşama doğru açacağım. Onu söyleyeyim.
Abi bunu senin bir yerinde şöyle yapıp sonra burayı çıkartıp böyle açsam ne dersin?
Heh. Ben sana ne yapsam?
Sen bana yapamazsın.
Göreceğiz.
Kapasiten yetmez. Abi son sözünü söyleysen. Abi buradan geliyor. Bir dakika şöyle açsam tamam gelir gelir.
Yapma, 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 yapma Arkiş.
Abi elini çek. Yüzüne yazın bari.
Ama gel bak sana evi göstereceğim. Gel ama bak sana şimdi gezdireceğim. Çatı katı da yapacağım. Şimdi tipi böyle. Bak.
Cihat.
Ema! Allah'ım ya Rabbim ya. Ev yapıyoruz. Ev yapıyoruz. Bir de evi beğenmiyor. Şurada da tuvalet yaptım, onu da göstereyim.
Bu ne ya? Ne biçim tuvalet? Orada şey koydum. Şimdi diş macunu macunu falan filan. Yani işte onlar dursun. Hmm. Şöyle şöyle. Bir de sarıdan yapmıyorum. Biraz turuncu veya kırmızı kullanalım. Değişil. Tamam. Şöyle yapsak güzel. Bir, iki, bir, iki. Bir buraya ve bir ile iki tane şurada. Tamam. Şimdi burasından böyle yaptım. Bu yani boş duracak. Bir bundan koyayım. Başka bir şey koymayalım. Çünkü şey, başka şeyler lazım değil. Son olarak halıyı da yap. <clears throat> Halıyı da yaptıktan sonra şu videoyu bitirmek istiyorum. Öyle sarı koyalım. Turuncu. Aa, Senegal <laughs> bayrağı ortasında yıldız olsaymış. Şöyle buraya turuncu ekleyelim. Buraya kırmızı ekleyelim. Buraya yeşil ekleyelim. Buraya sarı ekleyelim. Şurayı kıralım. Merdiven altına da bir şeyler koyarlar artık. Hmm, sonrasında ben hemen yapıp geleceğim. Neyse artık biz de bizim arkadaşlar biz de fırına yiyeceğiz. O yüzden ben videoyu geç atacağım. Belki bir şeyler daha eklerim, onu bilmiyorum. Ee, envanterimizi boşaltalım hızlıca. Siz de on dakika ama abone olup videoyu like at atmayı.
Anne bana baksana. Bak Minecraft'taki Steve'e benziyorum. Buram kare.
Ama sen evimi göstersem ama evini.
Anne bak buram kare.
Sana kendi evini göstereyim mi?
Aa!
Abi dur. Işıklandırmayı unuttuk abi, ışıklandırmayı.
Yemek bizde. Mustafa hemen
dört beş dakika daha, bir beş dakika daha müsaade. beş dakikalık daha bir zaman istiyorum. Biz beş dakikalık bir zaman daha istiyorum. Time set. Akşam yaptık. Şimdi etrafı aydınlatacağım.
Oğlum
Evet.
Aynen aynen şöyle şöyle. Evet Arkiş, sen beş yaşındaymışsın. Böyle şu şöyle, bunu beklek. Şunu şöyle, bunu da buraya koysak. Sonra sonrasında aynen aynen. Bir tane buraya. Ee, bir tane oraya. Tam ya. <clears throat> Ee, sandık var mı sandık? Bir tane sandık istiyorum. İlla vereceğinizi. Neyse. Burada marketimiz var. <clears throat> Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Vallahi evi böyle yaptım. Normalde daha farklıymış.
Hoş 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 sosi hene.
Evet ben baktım da ama neyse arkadaşlar. Siz kanalıma abone olup videoyu like yapmayı unutmayın. Ee, böyle oldu işte, ne yapalım yani, bizim bir şey yap yapacak bir şey yok yani, böyle yaptık.
E, ya de trilyona pere terkemişti.
Sonra bir sonraki videoda A yüz bir ve BİM yapacağım ve bir şeyler yapacağım onu da şu taraflara.
Pere
Kanalıma abone olup videoyu like yapmayı unutmayın. Video dışı da ahır yapacağım. Normalde bugün yapmalıyım ama bilmiyorum işte, yapacağım. Belki video atarken de ahır yapmışımdır.
en az trilyona pere zarar kir.
Kanalıma abone olup videoyu like yapmayı unutmayınız.
Valla ha.
Ve bu yüzden de bay bay. Bak şurada ev var. Ay dede. Hemen bir tane set değişelim. Bir de gündüz gözüyle bulalım.
Ya çekeceğim seni arkadaşların adası sana da.
Dur dur bir gündüz gözüyle. Ama bir bak bak bir bak. Allah rızası için bak bak.
Ya abi bana ne?
Çatı katı da yapmışım ne güzel.
Hiç güzel olmamış ya.
Yani sana ev yapmışım.
Hani iki katlıydı oğlum?
İki katlı işte, birinci kat, ikinci kat çatı katı.
Yalan.
Altına da ahır yaparsın kendine.
Hani nerede çatı katı? Hani nerede?
Bak çatı katı burada ya. Dur yapacağım.
Hani?
Bak şuradan böyle gidiyoruz.
Gel lan dışarı.
Dur hemen.